Kök çakra olumlamaları. Kök çakram dengede. Kök çakramı temizleme sürecindeyim. Kendimi daima güvende ve korumada hissediyorum. Şimdi bolca para çekiyorum. Finansal mucizelerin kök çakra onaylamalarını kabul ediyorum. Kendimi güvende ve topraklanmış hissetmeme izin veriyorum. Her nefeste ilahi rehberlikle rahatlıyorum. İşlerim daha iyi ve bolluğa kavuşmasına izin veriyorum. Sınırlayıcı düşüncelerden özgürüm. Korkuyu ve şüpheleri salıyorum. Finansal güvenceyi hak ediyorum. Benim dünyamda her şey yolunda. Ben finansal olarak her gün büyüyorum. Her nefeste içimdeki endişeyi ve korkuyu salıyorum. Kök çakra olumlamalarıyla istediğim gerçeği yaratıyorum. Hayatımı değiştirme gücüm var. Çevremdeki her şeye bağlıyım. Ben her zaman güvende olmayı hak ediyorum. Manevi yolculuğum boyunca adalet yakalıyorum. Paramı anlama yeteneğim var. Şu andan itibaren tüm borçlardan kurtulmayı seçiyorum. Şimdi parayı olumlu bir şekilde dolaştırıyorum ve hayatıma çekiyorum.
Evren beni korumak ve sevmek için kollarını açıyor. Hayatımı çok seviyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Kendime güveniyorum. Kendimi bedenimin içinde çok iyi hissediyorum. Ben her zaman güvendeyim. Kendimi evrenin gücüne teslim ettim. Kök çakram dengede. Ben her daim toprak anayla bağlantıdayım. Bu dünyada ihtiyacım olan bütün destek benimle. Ben gittiğim her yerde yuvamdayım. Benim dünyamda her şey yolunda. Burada olmaya hakkım var. Doğayla çok güçlü bir bağım var. İhtiyacım olan her şey elimin altındadır. Bedenimin mutlu ve huzurlu olması için neye ihtiyacı varsa ona vermeye hazırım. Aldığım her nefesle cesareti içime çekiyorum. Verdiğim her nefesle bütün endişelerim yok oluyor. Çevrem beni destekleyen insanlarla dolu. Mutlu olmak için ihtiyacım olan her şey tam içimde. Saygı ve sevgiyle karşılanmaya layığım. Evrensel yasaların benim en yüksek hayrıma çalıştığına yüzde yüz eminim. Kök çakram her zaman dengelidir. Dengeli bir kök çakraya sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Topraklanmış olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben kendi merkezimdeyim. Kendi merkezimde olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu dünyaya ait olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben bu dünyaya aidim. Bu bedene ait olduğumu biliyorum. Ruh, zihin, beden dengesinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu dünyada her zaman korunduğumu biliyorum. Yaradan beni her yerde ve her koşulda daima korur. Yaradan tarafından korunuyor olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Benim dünyamda her şey yolunda. Her zaman güvende olmayı hak ediyorum. Toprak Ana tarafından destekleniyorum. Ben bedenimi seviyorum. Bedenimi olduğum haliyle sevmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kök çakram dengede. Kök çakramı temizleme sürecindeyim. Kendimi daima güvende ve korumada hissediyorum. Şimdi bolca para çekiyorum. Finansal mucizelerin kök çakra onaylamalarını kabul ediyorum. Kendimi güvende ve topraklanmış hissetmeme izin veriyorum. Her nefeste ilahi rehberlikle rahatlıyorum. İşlerim daha iyi ve bolluğa kavuşmasına izin veriyorum.
Sınırlayıcı düşüncelerden özgürüm. Korkuyu ve şüpheleri salıyorum. Finansal güvenceyi hak ediyorum. Benim dünyamda her şey yolunda. Ben finansal olarak her gün büyüyorum. Her nefeste içimdeki endişeyi ve korkuyu salıyorum. Kök çakra olumlamalarıyla istediğim gerçeği yaratıyorum. Hayatımı değiştirme gücüm var. Çevremdeki her şeye bağlıyım. Ben her zaman güvende olmayı hak ediyorum. Manevi yolculuğum boyunca adalet yakalıyorum. Paramı anlama yeteneğim var. Şu andan itibaren tüm borçlardan kurtulmayı seçiyorum. Şimdi parayı olumlu bir şekilde dolaştırıyorum ve hayatıma çekiyorum. Evren beni korumak ve sevmek için kollarını açıyor. Hayatımı çok seviyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Kendime güveniyorum. Kendimi bedenimin içinde çok iyi hissediyorum. Ben her zaman güvendeyim. Kendimi evrenin gücüne teslim ettim. Kök çakram dengede. Ben her daim toprak anayla bağlantıdayım. Bu dünyada ihtiyacım olan bütün destek benimle.
Ben gittiğim her yerde yuvamdayım. Benim dünyamda her şey yolunda. Burada olmaya hakkım var. Doğayla çok güçlü bir bağım var. İhtiyacım olan her şey elimin altındadır. Bedenimin mutlu ve huzurlu olması için neye ihtiyacı varsa ona vermeye hazırım. Aldığım her nefesle cesareti içime çekiyorum. Verdiğim her nefesle bütün endişelerim yok oluyor. Çevrem beni destekleyen insanlarla dolu. Mutlu olmak için ihtiyacım olan her şey tam içimde. Saygı ve sevgiyle karşılanmaya layığım. Evrensel yasaların benim en yüksek hayrıma çalıştığına yüzde yüz eminim. Kök çakram her zaman dengelidir. Dengeli bir kök çakraya sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Topraklanmış olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben kendi merkezimdeyim. Kendi merkezimde olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu dünyaya ait olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben bu dünyaya aidim. Bu bedene ait olduğumu biliyorum. Ruh, zihin, beden dengesinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Bu dünyada her zaman korunduğumu biliyorum. Yaradan beni her yerde ve her koşulda daima korur. Yaradan tarafından korunuyor olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Benim dünyamda her şey yolunda. Her zaman güvende olmayı hak ediyorum. Toprak Ana tarafından destekleniyorum. Ben bedenimi seviyorum. Bedenimi olduğum haliyle sevmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kök çakram dengede. Kök çakramı temizleme sürecindeyim. Kendimi daima güvende ve korumada hissediyorum. Şimdi bolca para çekiyorum. Finansal mucizelerin kök çakra onaylamalarını kabul ediyorum. Kendimi güvende ve topraklanmış hissetmeme izin veriyorum. Her nefeste ilahi rehberlikle rahatlıyorum. İşlerim daha iyi ve bolluğa kavuşmasına izin veriyorum. Sınırlayıcı düşüncelerden özgürüm. Korkuyu ve şüpheleri salıyorum. Finansal güvenceyi hak ediyorum. Benim dünyamda her şey yolunda. Ben finansal olarak her gün büyüyorum. Her nefeste içimdeki endişeyi ve korkuyu salıyorum. Kök çakra olumlamalarıyla istediğim gerçeği yaratıyorum. Hayatımı değiştirme gücüm var.
Çevremdeki her şeye bağlıyım. Ben her zaman güvende olmayı hak ediyorum. Manevi yolculuğum boyunca adalet yakalıyorum. Paramı anlama yeteneğim var. Şu andan itibaren tüm borçlardan kurtulmayı seçiyorum. Şimdi parayı olumlu bir şekilde dolaştırıyorum ve hayatıma çekiyorum. Evren beni korumak ve sevmek için kollarını açıyor. Hayatımı çok seviyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Kendime güveniyorum. Kendimi bedenimin içinde çok iyi hissediyorum. Ben her zaman güvendeyim. Kendimi evrenin gücüne teslim ettim. Kök çakram dengede. Ben her daim toprak anayla bağlantıdayım. Bu dünyada ihtiyacım olan bütün destek benimle. Ben gittiğim her yerde yuvamdayım. Benim dünyamda her şey yolunda. Burada olmaya hakkım var. Doğayla çok güçlü bir bağım var. İhtiyacım olan her şey elimin altındadır. Bedenimin mutlu ve huzurlu olması için neye ihtiyacı varsa ona vermeye hazırım. Aldığım her nefesle cesareti içime çekiyorum. Verdiğim her nefesle bütün endişelerim yok oluyor.
Çevrem beni destekleyen insanlarla dolu. Mutlu olmak için ihtiyacım olan her şey tam içimde. Saygı ve sevgiyle karşılanmaya layığım. Evrensel yasaların benim en yüksek hayrıma çalıştığına yüzde yüz eminim. Kök çakram her zaman dengelidir. Dengeli bir kök çakraya sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Topraklanmış olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben kendi merkezimdeyim. Kendi merkezimde olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu dünyaya ait olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben bu dünyaya aidim. Bu bedene ait olduğumu biliyorum. Ruh, zihin, beden dengesinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu dünyada her zaman korunduğumu biliyorum. Yaradan beni her yerde ve her koşulda daima korur. Yaradan tarafından korunuyor olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Benim dünyamda her şey yolunda. Her zaman güvende olmayı hak ediyorum. Toprak Ana tarafından destekleniyorum. Ben bedenimi seviyorum. Bedenimi olduğum haliyle sevmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum.